And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Hepinize merhaba dostlarım. Yepyeni bir Free Fire videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bot vurma challenge yapacağız. dört versus bir girdim. Tabi birkaç sağlam takım var. Şimdi diğer yarısı full bot abi. Ya böyle çok denedim bot gelsin diye. Bakalım yirmi beş kilo üstü yapmaya çalışacağız ve kaç bin hasar vereceğiz. Sizler de kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın abi. Şimdi geldik buraya. Clock Tower'da sağlam bir loot yapacağız. Sonra direkt bot avına çıkacağız. Ee, bir, neden loot yapıyorum abi? Şimdi bir tane M dört A bir alıp bot vurmasını ben de biliyorum. Ama tabii o kadar da çok bot yok yani. Ee, kaç on kişi sağlam oyuncu var. Yani bunlardan önüme çıksa direkt alamam. Mesela bak. Abi bunlar buraya indi. Bunlar bot değil galiba. Aynen bunlar bot değil abi. Bu lobi birincisi zaten artıda şey yapacağım. Gördüm ben bunu şeyde, tabloda. Şöyle hemen lobiden bir görüntü vereyim önünüze abi. Orada görürsünüz zaten bot olduklarını. Çoğu bot yani. Şimdi bu lobi birincisiydi. Bunu öldürelim. Sen bir git. Sen git. Başka bunun arkadaşı arkaya doğru kaçtı galiba. Tamam, birinci kilimizi aldık. Bunun arkadaşı nerede bilmiyorum. Kaç daha kırk iki kişi var. Bunları tek tek avlayacağız. Şimdi M dört A bir alalım abi biz bir. Bir de S M G falan toplayalım. Gerçi S M G'ye fazla ihtiyacımız olmayacak. Yani yakından vurmayacağız abi. Hep gördüğümüzü uzaktan indireceğiz. Bir de A K olsa çok süper olur. Ama olsun. M dört A bir de işimizi görür yani. Evet. Evet, A K dedik abi. A K'yi bulduk. Buradan doğru P K falan oraları full gezeceğim abi böyle. Zaten önümüze de yolda bot çıkar. Bir tane buz olsa çok iyi olur. Yani bir tane buz işimizi görür diye tahmin ediyorum. Şimdi A R lazım abi bize. Bu gerçi bot vurdukça ondan da A R çıkar. Abi bu gidişte yirmi beş kilo üstü yapamayacağız ama bayağı bir hasar veririz. Neredeymiş? Şimdi bir Masakti'ye gidelim biz. Bir Masakti'de bakalım oralarda illa vardır. Normalde böyle önümüze çıkması lazım ama şu an görünürde bir şey yok. Şimdi bir Masakti'de sağlam adamlar vardır. Hem onları da indiririz. Ya şey, fırsattan istifade bularak onları da indiririz abi. Şimdi hadi gidelim bakalım Masakti'ye. Abi çatışma sesleri şu an daha hiç duymadım. Ateş sesleri falan. Ha, adamlar indikçe iniyor yani. Bak heh, burada birini buldum abi. Bu bot mu bilmiyorum.
Tamam sen düş. Tamam. Mustafa sen bir git. Şu yukarıda da ateş sesi duydum. Ona da gidelim abi. İkinci killimizi aldık. Ee, benim de zaten e, şöyle kill rekorum yirmi sekiz mi yirmi dokuz mu ne öyle bir şeydi. Hemen şöyle fotoğrafını veriyorum ekrana. Bak mesela bu da bot abi. Sen de düş. Tamam. Evet. Üçüncü killimizi aldık abi. Daha alamadık ama şu an aldık. Tamamdır. Bunlardan A R falan toplayacağım abi. Fazla A R'm yok şu an. doksan sekiz tane var. Evet. Peak'te adam, yani sağlam adam olabilir şu an. Buraya gelmişlerdir çatışmak için. Yani bak mesela bunlar abi. Bir, e, kaç oldu abi? dört kill oldu. Sen de git. Abi tamam işte. Böyle e, bilmiyorum yirmi beş kill üstü yapar mıyız yapamayız diye düşünüyorum abi. Daha beş kill aldık çünkü. Ama bir belirli bir sayı yaparız abi. Evet. Başka yok mu abi adam? Derken gördüm adam var orada. Mesela sen. Sen de git. Abi öl artık. Tamam. Bunları da aldık. Yani bunlar derken bunu da aldık abi. Bir kişi daha var sanırım orada. Yanlış görmediysem. Ateş sesi duydum çünkü. Evet. Ben niye öyle yapıyorum ki? Tamam. Benzin var, şey varille ateş ettim zaten, adam öldü. yedi kill aldık. Ee, bir kişi daha gidiyor. Hayır, kaçtı be. Tamam onu giderim alalım hemen. Kaçma oğlum. Lan kaçma. Bekle geldim geldim bekle. Sen de bir düş abi. Tamam. Senin P kırkla vuracağım lan. Sen de öl. Tamam. Şimdi A R toplamam lazım. Kitim yeterli, hatta fazla bile var. Şu pompalı mermilerini atayım. A R yok mu? Bak şuradan da biri sıktı. Tamam sen de git abisi. Evet. Hop tamam. dokuz kilo oldu. Daha yirmi bir kişi var abi. Tamam bir on kilo daha toplasak çok iyi olur. Şimdi bundan alabileceğim bir şey yok. Bana sadece A R mermisi lazım. Onları da zaten burada buluruz. Şimdi burada adam kalmamıştır artık yani. Çoğunu burada aldık. Bir A R lazım ama bana. A R yok abi. Full S M G dolu. Hmm, bak sağlam oyunculardan biri vurdu. A K ile ölüm anonsu. Şimdi burada yok abi. A R bulamadık. Olsun, on kill aldık sayılır.
Bakalım nerede bunlar? Daha çıkmıyor mu abi karşımıza adam? Ne güzel seriye bağladıydık böyle tak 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 tak. Olsun. Çıkar abi yavaş yavaş. Poçinok'a inelim bakalım. Poçinok'ta olabilir bunlar. Yani bildiğimiz bot her yerde olur abi. Şimdi yirmi kişi kaldı. Ondan on kişi almayı düşünsek yani yirmi kill yaparız inşallah. Oğlum motora binme lan. Motora niye? Aa bak arkadan geliyor abi biri. Tamam. Tamam şunu da kullandık. Aşağı doğru inelim gittik. Motora bindik aslında. O abi sağlam bir takım. Abi düş artık. Oha lan. Abi adama kaç hasar vereceğim daha. Ölün lan. Sen de bir öl. Oho. Abi bunlara ben mermi... Oğlum kaç paket şey boşalttım lan. Tamam sen de düş. Seni de bir tamamlayalım. Tamam. on üç kill aldık abi. Daha on iki kişi var. Şimdi burada bunlar bir takımlı böyle grupça dolaşıyordu. Mermim kalmadı. yirmi altı tane mermim kaldı. Şimdi başka adam var mı bilmiyorum. Ama şunlardan seri bir loot yapmam lazım. Hemen sonra kill almaya devam abi. Şu bir tane adam var, takıldı gözüme. Onu vuralım. Bir daha zaten her şey düzelir. O da vuruyor ya. Çok vurdu adam bak. Mon, Monsia mı ne? Seni vuracağım onu, bekle. Aa, şurada da adam var. Sen de bir git. Evet. on dört kill oldu. Arkadan biri daha var. Sen de git, on beş oldu. Evet, on beş kilo ulaştık abi. Ve daha yedi kişi var. Şu Monsia daha kill almadan ben yirmi kilo ulaşmam lazım. Monsia'ya vurduktan sonra zaten diğerleri karşıma çıkar derken abi bu şey, bu Monsia. Tamam, Monsia'yı vurduk abi bir daha. Zaten son dört kill kaldı yirmi kilo ulaşmam için. E, diğer e, altı kill alırsak daha iyi olur bizim için. Şimdi, tamamdır abi. Bak alttan gördüklerini. Sen de git. Tamamdır. Uu, on yedi kilo oldu. Bakalım abi, tahmin edemiyorum kaç hasar verdik. Rahat bir iki bin var. Belki iki bini geçik de olabilir. Başka sağlam oyuncu var mı? Olabilir abi. Hiç bakmadım. Çünkü Clock Tower'da birincisini vurdum. Ee, ilk low birincisini. İkincisini de zaten şimdi vurduk. Monsia. Lobby ikincisi miydi onu göremedim ama vurduk yani. Şimdi bak. beş kişi kaldı. Eğer bu beş kişi de alırsak da güzel olacak. Şurada adam gidiyor, gördüm.
Hop tamamdır. on sekiz oldu abi. Son dört haydi. Bu son dördü vurduk mu? Çok iyi olacak. Şu Monsia bayağı bir kill aldı abi ya. En az bir on kill vardır. Onları da biz alaydık. En az böyle otuz kill'e ulaşırdık. Ama olsun, yirmi kill de fena değil yani. Şimdi bir masakta e, bu taraflara doğru inelim zaten. E, kalanı bence bottur. E, sağlam varsa birkaç kişi vardır. E, bir de bakıyorum şu bir sağlam takım çıkıyor, son dört kişi. Başka yok mu abi ya? Ben bir ateş sesi falan duyamıyorum ama olsun, şu son dört kişi sağlam olsa da olur ama buzumuz yok. Fazla savunamayız. Savunamaz, e, savunamazsak ölürüz abi. Şimdi neredesiniz lan? Zaten son bir kişi, abi bir kişi görsem bot olup olmadığından geri kalanını anlarız da yok yani. Baksana çıkmıyor önüme. Neredesiniz ya? Bir çıksanız. Yakınlardadır abi ya. Fazla uzak, uzakta olmazlar yani. Bak şu hep Monsia'nın ölüm kutuları şurada bak. Ulan Monsia aldı benim bütün killleri. Olsun abi. Şu an on sekiz killdeyiz. Eğer diğer dördünü de alırsak yirmi iki kille çok güzel bir maç çıkartmış oluruz. Gerçi benim kill rekorum da kaç, yirmi sekiz mi öyle bir şey abi, şu an hatırlamıyorum. Zaten e, görürsünüz. Ekrana vermiştim abi fotosunu. Abi adam yok ya, çıldıracağım bak. Böyle çok aradık. Bir takım çıkmasın karşımıza sağlam bir şekilde. Gerçi çıksın da buzumuz yok. İşte o önden biraz sakat olur. Taklaya düşeriz yani. Yani göremiyorum abi adam. Vallahi göremiyorum. Ee, yok abi adam. Vallahi yok. Neredesin? Aha gördüm abi. Tamam sonunda artık ya. Lan birbirinizi öldürmeyin. Tamam seni vurdum. Şuradakini de vuracağım. Yalnız bir şey diyeyim mi? Danger ölürsek vallahi üzülürüm ya. Danger'dan çıkmak istiyorum. yirmi kilo ulaştık be. Sonunda yirmi kilo ulaştık. Yalnız e, Danger'a ölebiliriz arkadaşlar. Ölürsek de hakkınızı helal edin. Yapılacak bir şey yok abi. Çıktık ama ya. Hadi lan. Ha, tamam Danger'dan çıktık abi. Şimdi yirmi kilo ulaştık. Tamamdır. Son iki kill, bunları da alırsak yirmi iki kill'e harika bir maç çıkartmış olacağız. Bakalım kaç bin hasar vermiş abi. Ben de çok merak ediyorum. Şimdi şu Monsia'nın abi aldığı ya, onu oyunun ilk başında alsaydım rahat şu an yani yirmi beş yirmi sekiz kill çıkartmıştım. Ama olsun, bir dahaki videolarda deneriz.
Şimdi çünkü abi çok uğraştım böyle gelsin diye, en az bir rahat yirmi el denemişimdir yani bot gelmesi için. Dedim böyle farklı bir video olsun. Daha iyi olur hem. Bakalım nasıl kafalar atacağız, şeye kaç bin hasar vereceğiz. Şimdi yirmi kile ulaştık. Sen de bir git. Abi kelleyi alacağım. Tamam. Kafaya ulaştık. Yani direkt kafa atmaya çalıştım. Elimden geldiğince bakalım zaten şu son kilo aldıktan sonra göreceğiz kaç şey almışız. Yani kaç şey almışız diyorum bak. Kaç bin hasar vermişiz göreceğiz zaten. Son bir kaldı. Neredesin? Çık bakalım önüme. Şimdi bunu da abi beş saat aramayalım biz en iyisi. Çık yani, sen de kurtul ben de kurtulayım. Bitsin burada. Oh. Ona baba baba. Abi şunu a, bekle. Kafa atmaya çalışayım bari. Hayır. Oy son yani tek mermi tek kafa. Evet bakalım abi. Of arkadaşlar yirmi iki kişi öldürmüşüz ve altı bin hasar vermişiz. Gördüğünüz gibi dört hasar eksik. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Sizler de kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.